İçişleri Bakanlığı genelgesinde tam kapanma sürecinde uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması ile ilgili usul ve esasların belirlenerek valilere duyurulduğu hatırlatıldı. Marketlerde vatandaşların zorunlu temel ihtiyaçları kapsamındaki ürünlerin dışında herhangi bir ürün satışına izin verilmeyecek. 7 Mayıs Cuma gününden itibaren marketlerde temel gıda ve temizlik ürünlerinin yanı sıra sadece hayvan yemi, mamaları ile kozmetik ürünleri satılabilecek. Peki İçişleri Bakanlığı'nın yayımladığı "Market Tedbirleri" genelgesini küçük esnaf nasıl karşıladı? Pandemi döneminde özellikle şikayet konusu olan marketlerin açık olması şimdi nasıl etki edecek?
Vallahi ben çok gereksiz buluyorum. Neden diye sorarsak ben zaten burada gıda ürünleri satıyorum. BİM de zaten genel olarak gıda ürünü satıyor. Yani çok da bir yasak beni etkilemiyor. Yani onun laptop satmasıyla benim laptop satmamam hani bana herhangi bir kazancı yok. Herhangi bir şey yok. Hani beni hiçbir şekilde etkilemiyor. En azından daha iyi çözüm yoluyla hani yalandan değil de gerçekten çözüm bulmalarını istiyorum yetkililerden.
Ya bu kararın bize çok bir faydası olmaz. Genelde gıda ürünü sattığımız için yani büyük marketlerde elektronik eşyalar gibi şeyler yasak. Yani bu sorunların çözümleri daha farklı şekilde çözülebilir. Daha güzel bir şekilde çözülebilir. Yani bunları bir bakılması gerekiyor. Yani bize bir yarar olduğunu düşünmüyorum.
Müşteriniz artar mı ya da zincir markete gitmeyip size gelecek müşteriler olabilir mi sizce?
Yani olacağını düşünmüyorum. Sonuçta biz burada dediğim gibi gıda satıyoruz. Ekmekti, süttü, peynirdi. Ya bunlar orada da var. Hani oraya giden yine gider.
Zaten bizi etkilemez o ürünlerin satılıp satılmaması. Zaten biz temel gıda bile satamıyoruz yani. İncik boncuk. Yani pek önemli değil. Hiç etkilemez.